Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle San Sebastian cheesecake yapacağız. Yapılışı o kadar pratik ki sizi hiç yormadan şipşak oluverecek. Ee, öncelikle malzemelerimizden başlayalım. Ee, bize altı yüz gram beyaz, Pınar beyaz lazım. Ben bu paketin birazını ayıracağım. Bir paket krema, iki yüz gram şeker, iki yemek kaşığı mısır nişastası, bir paket vanilya, dört adet yumurta. Malzemelerimiz bu kadar. Yapılışına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, peyniri altı yüz gram olacak şekilde koydum. Çünkü benim, e, Pınar beyazlarım üç yüz elli gramlık olduğu için siz isterseniz iki yüzer gramlıktan üçer adet kullanabilirsiniz. Evet, ben bunu biraz ezeceğim. Şimdi arkadaşlar Pınar beyazımızı, kremamızı ve şekerimizi homojen bir kıvam alıncaya kadar çırpacağız.
Evet, homojen bir kıvam alıncaya kadar çırptım ben bunu. Şu anda mısır nişastasını, mısır nişastası ve vanilyamızı da ekliyorum. Ve tekrardan karıştırmaya devam edeceğim. Şimdi yumurtalarımızı teker teker ekleyeceğiz. Yani bir tanesini kıracağım, çırpacağım. Şimdi yağlı kağıdımızı e, kalıbımızın içine buruşturacağız şu şekilde. Buruşturduktan sonra yağlı kağıdımızı Kalıbımızın içine bu şekilde yerleştiriyorum. Şimdi işin geldi püf noktasına. Her ne, ne kadar çırpmış olsak da bu peynir olduğu için biraz tortulu kalıyor. O yüzden süzmekte fayda var. Bu işin püf noktası. Evet arkadaşlar, kalıbımıza harcımızı döktük. Biraz böyle otursun, içinde kabarcık kalmasın diye çırpıyorum. Önceden ısıtmış olduğumuz fırınımızda otuz otuz beş dakikada pişireceğim ben. Evet, San Sebastian cheesecake'imiz pişti. Gördüğünüz gibi San Sebastian kekimiz sallanacak. Bu e, bir saat bunu oda ısısında dinlendireceğiz. Sonra buzdolabında bekleteceğiz. İster sabah servis yapabilirsiniz. İsterseniz üç beş saat sonra servis yapıp yiyebilirsiniz. Fırından çıktıktan sonra oda ısısında bir saat dinlendirdiğimiz San Sebastian cheesecake'imizi dolaba kaldıracağım. Ben sabah servis yapacağım çünkü. Ağzını da kapattıktan sonra buzdolabında dinlendireceğim.
Evet, San Sebastian cheesecake'imiz hazır. Ben e, vişne ile servis etmeyi tercih ettim. Afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.